Neden benim çocuğum böyle? Diğer çocuklar bunları yaşamazken benim çocuğumda dikkat eksikliği var. Çok hareketli, beni anlamıyor, derslerine çalışmıyor. Devamlı aynı hareketleri yapıyor ve hiç durmuyor. Neden ben bunları yaşıyorum? Çocuklar sizin mirasınızdır ve sizin yarattığınız enerjisel frekanstan, titreşimden etkilenir. Size bir şeyleri gösterir. Siz kendinize dönüp kendi alanınızda çocuklarınızın size gösterdiklerini bulmadıkça çocuklar bu hareketlerini düzeltmezler. Çocukların sorunları değildir bunlar. Bunlar sizin yansıttığınız enerjinin size gösterimleridir. Siz değişmedikçe çocuklar değişmeyecektir. Siz kendi bilinçaltınızda olup biteni, kararlarınızı bulmadıkça çocuklar bunu miras alıp kendi çocuklarına öğretecektir. Siz kendinizi bulmalısınız.